Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir yerime oturuyorum ve sizlerle e, uzun süredir paylaşmıyordum yani. Pazartesi günü mü en son paylaşmıştım, tarihini bilmiyorum ama e, biraz e, rahatsızdım. Gribi atlattım Allah'a şükür, şu an hiçbir sorunum yok. E, bir gün öyle bir diş köklerim ağrıdı, öyle bir başım ağrıdı ki anlatamam. Şu an çok iyiyim, geçti Allah'a şükür. Demek ki ben de e, bu açlıklarla birlikte, yaptığım sistemle birlikte var olan e, hastalıklar açığa çıkıyor. Bu bunun belirtisidir arkadaşlar. Yani demek ki var, yoksa ben gribi iki üç gün ayakta atlatan bir insandım. Bu kadar gribe de yakalanan bir insan e, değildim. Demek ki vardı bir sorun, yani bunlar da çıkıyor şiddetli bir şekilde. Şükür atlattık, çocuklar da ben de. E, bugün farklı bir ikinci öğündeyim. Sizlerle birlikteyim. Bol salatam, hatta şeker pancarlı, mor lahanalı, siyah havuçlu. Ondan sonra etim var, kıyma şöyle size göstereyim. Akşam da aynısını yedim ama ben dedim ki bugün farklı bir ikinci öğün geleyim, e, yiyeyim böyle. E, etin sindirimi zordur. E, bayağı bir zordur. O yüzden ben de e, şey e, sıfır kan grubu olduğum için tüketebiliyorum yani. Aslında benim çok tüketmem gerekiyor. Ee, hiç bozmadım. Neredeyse benim bugün e, hesapladım. Eşim on beş dedi. O, e, yani başlayanların on beşinci günü olmalı. Ben onlardan on iki gün önce başlamıştım. Yani neredeyse bir e, yirmi yirmi beş yirmi sekiz gündür falan başlamışım. E, yirmi sekiz gündür yani böyle devam ediyor. E, yanlış hesaplamadıysam yani hiçbir bozmadım. Hiçbir e, yanlış gıda tüketmedim. Bunlar çok önemli. Saatlerimde yiyorum. Belki beş dakika on dakika erken geç olabilir. Çünkü çocuklarımla uğraşmak zorundayım. Hmm, belli saatlere denk geliyor. Ee, onun dışında hiçbir sorunum yok. Hep aynı saatlerde, hep aynı saatlerde bitirmek e, zorundayım. Buna e, gayret ettim. E, birer e, artık birer saat yürüme kararı aldım. E, hastalık geçti. otuzlar dakika yürüdüm. Vücudu alıştırıyorum. Ayaklarımı alıştırıyorum. Bakalım yine tekrar vücut, sık, vücut sıkılaşacak mı? E, bugün Allah'a şükür kızımı e, memeden ayırıyorum. Sütten kesiyoruz. Onun çabası içerisindeyim. Onu da eğer kesersem kritik üç günümüz var. Bu çok önemli. Onun da psikolojisine zarar vermeden, e, çünkü çok düşkün, e, çok emen bir bebek. Burada emziren anneler de beni duysunlar. Hep soruyorlar bana. Yorumları okuyorum ama cevap belki yazabiliyorum, yazamıyorum. Bebeğim çok emiyor.
E, yirmi iki aylığız artık, yirmi iki buçuk yaz gelmeden, sıcaklar basmadan, Ramazan ayı gelmeden bana kes dediler böyle tecrübeli anneler. E, doğru buluyorum ben de çünkü zorlaşıyor. Çocuk için de e, olumsuz yönleri varmış. Ben kendimi düşünmüyorum <laughs> çünkü bir kere çocuğuma e, psikolojisine zarar vermeden, onu üzmeden ayırayım. Onun dışında da e, nasıl bir yöntem izleyeceğim onu açıklayayım size. Eğer ben kızımı kesersem bir gün bulgur yemeyeceğim, bir gün yiyeceğim. Çünkü artık kızıma süt yapma çabam yok. Ee, bu yöntemle mesela böyle bir et yemeği, salata yediğim gün yemeyeceğim. Çünkü benim artık alışmış beden, psikolojik bende yani o öğüne alışmış, odaklanmışım. Yani onun dışında e, bir kase yoğurt yesem bile ertesi gün o saatte yemek zorunda hissediyorum. Böyle bir yöntemle e, vücut direnci kırılır diye düşünüyorum. Yani böyle bir yol izlerim. Aa, bunu her gün bulgur yemek zorunda değiliz. Bazen bende bıkkınlık yaratıyor. Şimdi çiğ köfteyi çok seviyorum, kısırı çok seviyorum. Ee, ama e, böyle bir yöntemle de veririm diye düşünüyorum ama bıkmak da istemiyorum. Çiğ köftemizi yoğurduk. Çok güzel, şahane lokum gibi bir çiğ köfte yaptım bu kez. Ekşili, çok ekşili seviyorum. Yeğenim gelse de ona da yoğursam, ona da yapsam, ona pizza sözüm var, börek sözüm var. Bugün kızlara gözleme yapacağım. Aslında biz hıtap diyoruz yöresel olarak, herkes söylüyor. Patila diyor, Elazığ'ın patilası. E, Adıyaman Besni hıtap diyor. E, eşim Maraş, Afşin, o da hıtap diyor. E, böyle benzerlikleri yani saçta gözleme yapacağım, onu da size çekeceğim. E, çocuklara yapıyorum, kendime hiçbir şey yapmayacağım. Onlara patatesi yapacağım. Kendime ayrı bir menü hazırlayacağım. E, canım da istemiyor. Vallahi bu menü beni böyle var ya, bir akşam yemeği böyle yersiniz. Hangi e, diyet yapar, hangi e, beslenme şeklini yaparsa çok iyi ki yağ yakarsınız yani. Ee, dediğim gibi ben bu böyle bir yöntem uygulayacağım. Zaten şurada e, Ramazan az kaldı. Çünkü biz farklı bir e, yöntemle e, geçeceğiz ve o kesin bana kilo verdirtecek. Sabırla bekliyorum. Kendimi de zorlamıyorum. Bu aralar ev temizliğini de yapıyorum. Çünkü Ramazan geliyor, evim temizlenmeli. Yani ağır ağır hepsiyle uğraşacağım. K P S S'ye hazırlanıyorum. K P S S de uzatıldı. Neyse benim işime gelir. Çünkü matematik öyle e, üstün körü geçilecek bir ders değil. Sözelciler gibi okuyup da alınacağı bir ders olmadığı için bu benim için iyi oldu ama Rabbim koronayı ülkemize defetsin. Ne olur evde kalın, evde kalın. Bakın ben iki haftadır, bir geçen hafta çıktım, çıkmıyorum. Çocuklarıma bulaşır. Ama eşim gidiyor. Eşim e, insanlarla haşır neşir.
Gitmeyin. Evimizde kalalım. Gezmelere ara verelim, pikniklere ara verelim. İnşallah bir sokağa çıkma yasağı gelir, tamamen temizlenir. Ee, yani hadi ben ikinci öğünümü yiyeyim. Sizler e, akşam öğünümü de izlersiniz ya da arada size bir video da çekeyim. Ee, biraz uzatayım. İzleyenlerim var. Teşekkür ederim. Beğenilerde, yorumlarda anlıyorum. Ceviz kürü bayağı izleniyor. <laughs> İzlenmeye devam. Ben onu diyetle verdim arkadaşlar. Sadece oturup da yer şey ye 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 karbonhidratı daya kendine git ceviz kürü yap, öyle verilmiyor. Diyetle veriliyor diye zaten açıklamıştım. Kül tablası değil. Ben e, ağzımı şaşırdım kül tablası. Sonra dedim ki e, çay tablası. <laughs> Ona da çok takılanılıyor. Güzel bir şey yani. O da güzel bir şey. E, eleştirileri açayım. Şöyle salatamı göstereyim. Harika bir şey. Şöyle bir ekran görüntüsü alacağım. Şundan da bir ekran görüntüsü alacağım. Neden? Çünkü küçük resim yapacağım. Evet, akşam yemeği vakti arkadaşlar. Ben bir hata yaptım, onu açıklayayım size. Çiğ köftem var, e, türlü yemeğim var, sağlıklı yağdan yiyebiliyoruz. Yarmam var, yoğurdum var yerse. E, ilk, ilk öğünümde şey yemiştim, e, salatadan, içinde kar, siyah havucun, e, kırmızı pancar olduğunu söylemiştim. O yüzden sadece yemeyeceğim, sadece e, yanında ayırmak istedim yani, onu belirteyim size. Günde bir kez yiyoruz. Ya ben sabah tercih etmiştim. Bugünlük böyle bir menü yiyeceğim. Ee, daha da hafifleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü sürekli bulgur yiyorum, sürekli alışmış bir bünye var. Ve emziklik döneminden artık tamamen çıkacağız. İnşallah başaracağız. İlk günümüz. Ve bunlar benim patatesli böreklerim. Patatesli yaptım özellikle. Şöyle göstereyim ben size. Çocuklar şeyler yiyecek. Ev halkı. Şöyle göstereyim. O ekmekmiş. Yani şöyle göstereyim size. Ben yemeyeceğim, canım istemiyor. Zaten neredeyse yirmi sekiz bir aydır bir ağzımı tatmadığım bir şey yani. Hiç vücudumu almadım. Canın istiyor mu deseler hayır istemiyor. Yani tadayım madayım diye hiç istemiyor. Zaten eğer isteseydi ona benzer bir şey yapardım. Ee, ama canım istemiyor. Bu da e, yaptığı, vücudumuza almadığımız e, yasaklı gıdaların e, bize yarattığı bir etki. Yani düşün, üç günden sonra zaten canınız istemiyor. Benim çiğ köftem var, bana yeter. Doyana kadar yemek bilinci şeyi düşüncesi de zaten yetiyor. Ya mideyi aç bırakmıyorsun. Ee, hadi onu da doymadın, tahin yiyebiliyorsun. iki yemek kaşığı kadar ya da iki tatlı kaşığı kadar. Bu da yeter. Ee, yani bu düşünceler de güzel. İstediğim bu. Bu benim kendi yoğurduğum çiğ köfte. Geçen gayet de güzel olmuştu.
Tekniğini değiştirdim sadece. Şu da çocuklara salçalısını ayırmıştım. Onlar kaldı. Onları da yiyeceğim. Çok seviyorum çiğ köfteyi. Vallahi her gün olsa her gün yerim de bazen bıkmamak için. Çünkü bu bayağı tüketeceğim. Neredeyse Temmuz'a kadar falan bıkmamak için de şey yapıyorum. Ee, yani haftada bir tüketmeyi, iki gün, üç günde bir e, kısır da olsa bu da olsa e, yapıyorum. Çünkü çok sevdiğim yemek kısır, çiğ köfte, mercimek köftesi. Mercimek köftesini de ben bulguru fazla olunca seviyorum. Bu eğer mercimek yoğunlukta olursa onu iyi e, dokunuyor. E, yani. Bir günüm de böyle geçti. Ee, biraz börek yaparken, tapları yaparken ki şey oldu, halsizlik oldu. Aç değilim. Size dedim emzik döneminde kesiyorum ve bende de e, belli fizyolojik olarak etkileniyorum şu an fark ettim. Ee, biraz halsiz bir gün tansiyonum düşer gibi var. Ee, bir durum oluştu. Yani gece e, diş köklerim de ağrıyabilir. Daha önce de mide bulantısı da olabilir. Bunlar normaldir. Çünkü emziklilik bitiyor. Ee, bunları yaşayacağım yani. Biraz direneceğim. Hem bebeğimi hem kendim. Şükür şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık. O da farkında. Acıyor acıyor dedik. Ee, köpek ısırdı dedik. Bakalım. Ee, İnşallah e, böyle olursa daha iyi kilo vereceğimi düşünüyorum. Ama ben hep emzirerek verdim. Hep şöyle bir menüyle verdim. Yani böyle bir menü tüketerek sütümü çoğalttım. Kahvaltımda aynı şekilde nasıl beslenirsem besleneyim iki yumurtam vardı, peynirim vardı, zeytinim vardı, kuru yemişim vardı. Geri geldi bunlar olmadı. Yeri geldi ekmekle sadece patates, zeytin yedim. Zepseleri yiyebiliyordum tabii. Ee, yeri geldi yanlış da olsa itiraf edeyim kızartmayla ekmek yedim o alerjik döneminde ki e, yağ da dokunuyormuş. Onu da ta sonralar öğrendim. Yani düşünsene sütü yumurta alerjisi bitti. Ondan sonra anladım ki kuru yemiş çocuğa dokunuyor. Çünkü bir gıdayı çıkarttıktan sonra diğerleri anlayabiliyorsunuz. E, alerji bölümünde de bayağı bir tecrübem oldu. Yani öyle öyle dersem benim yani şu tabağın dolusu yerdim. Yani nasıl beslenirsem besleneyim beş öğünde iki öğünde. Çünkü emzi sürekli efor harcayan bir insandım. Spor çok fazla yapmadım ama hep squat yaptım. Çok çıkık bir karnım vardı. Doğumdan sonra bile squatla oturdu. Squatla e, her şey düzeldi. Yarı oturma pozisyonudur kendisi. E, set set yapabilirsiniz. Ben e, Eğer bu sistemi yaptıktan sonra zaten spora, yani otuz dakikalık bir yürüyüşüm olacak, bir saatlik bir yürüyüş olacak da kalan e, bozuk e, şeyimi, e, vücudumu, çünkü çok ağır açlıklardan geçeceğim. E, Pilatesle düzeltmeyi düşünüyorum. Sürekli yapacağım bir sporla, on beş yirmi dakikalık e, bir sporla, işte hareketlerle, gerek yan basen hareketleri olsun. Nerede fiziğimin şeyi varsa oraya yönelip orayı hareket ettireceğim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Hem spor yapacağım hem e, olan kilomu muhafaza edeceğim. Dikkat edersiniz. Aylarda da muhafaza ettim yani. iki üç kilo arasında gidebilirsiniz. Bunlar normal. Vücut alışmıyor. Açlığa hapsediyoruz. Bir yandan iki yemek yiyoruz. Tabii ki onun ağırlığı oluyor. Ee, yani bunlar normal oluyor. Birkaç gündür zaten paylaşım yapamadığımı söylemiştim. Ve bunu da gece ya da birazdan paylaşırım. Çünkü gün bitiyor. Siyah çay içer miyim? Hayır, içmeyeceğim. Suyla yetineceğim. Maden suyu olsaydı çok iyi olurdu. Olmazsa eşim dışarı çıkarsa alır. Çünkü artık koronadan dolayı çıkmıyoruz. Kendisi demin çıktı ama unutmuşum söylemeyi. Ee, Rabbim herkesi korusun. Kendi memleketimden e, karantinaya alınan köyler var. Yer yer belirtmiyor haberler ama bunların da haberlerini alıyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Dikkat ediyoruz yani, çocuklarla evdeyiz. Ha bu arada bir şey daha belirteyim bak yine. Mevsim dışı da yenile, yenildiğini gördüm ben bir yerde e, grupta e, yani bir yerde mi grupta yenildiğini gördüm. Ben de yemeye başladım. Dedim değişiklik olsun. Çünkü yaz gelince hep sebzelere kayacağız artık. Sebze yemeye daha çok önem vereceğim. Et yemeye daha çok önem vereceğim. Et olmazsa peynirle destekleyeceğim. Ki kalan kilom gitsin ya da kilo almayayım. Ee, gün bitti. Bugünlük bu kadar. Ee, yani e, yani bugünlük bu kadar bes yaptım. Bunları ettim. Herhangi öncesi sonrası isteyen bir arkadaşım vardı. Öncesi sonrası yapamıyorum. Vallahi şu an takipçim çok değil. Ee, olabilir. Önce bir montajlama yapmayı bileyim. Yüzümü göstermeden yüzümü karalayıp size e, iki dakikalık e, bir öncesi sonrası resimleri yapabilirim. Sorun olmaz. Bu bana kalmış bir karar. Yapabilirim yani. Ee, zaten isteyen bir kuzenim var. Öncesi sonrası yapar mısın dedi, elli beşe düşersin. Evet, yaparsam düşersem e, bir göstereyim kendisini. İnşallah ki düşerim. E, çünkü bazen vücut e, direniyor. Benim dirençli kilo verenim. Direne direne kilo verdi benim vücudum. Herkes beş ayda altı ayda otuz kilo verdiyse benimki maalesef direndi. Bir e, dört beş ayda altı ayda yirmi kilo verdiyse bir on ay duraklama yaşadı. Şimdi yine duraklama yaşıyoruz. Alıştığımız bir durum. E, yapabiliriz yani.
Bugünlük bu kadar. on beşinci ya da on altıncı gün olacak herkese. İyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz.